Merhaba, Türkiye'nin Seçimi 2015'te konuğumuz AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Profesör Doktor Beşir Atalay. Hoş geldiniz Beşir Bey.
Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz Ankara'ya. Evet.
Sağ olun. Hemen sıcak gündemle başlamak istiyorum. Geçen hafta paralel yapı iddiaları Milli Güvenlik Belgesi'ne, Kırmızı Kitap'a girdi. Bunun anlamı nedir? Pratiğe nasıl yansıyacak?
Bir süredir zaten bu konuşuluyordu biliyorsunuz.
Evet, Cumhurbaşkanı duyurmuştu.
Yani Milli Güvenlik Kurulu'nun gündemine zaten daha önce gelmişti. Tabii bu her sene bu aylarda zaten şeyde bir yenilenme olur. Milli Güvenlik Siyaset Belgesi'nde bu Kırmızı Kitap diye de anılıyor. Yani o çalışmaların içinde de uzun süre bulunmuş olan birisiyim. O şu demektir, yani devlet için en önemli konular orada yer alır güvenlik açısından ve bütün kurumların önceliğidir o. Yani devletin baştan ayağa bütün mekanizmaları için Kırmızı Kitap'taki konular en önemli, en temel konulardır. Hepsi hep gündemine alacaktır. Hepsi o konuda yapması gerekeni yapacaktır. Kısaca öyle tanımlayabiliriz. Yani büyük bir şey o konuda duyarlılık, mücadele, gerekenin yapılması anlamında bütün kurumlara bir sorumluluk yüklemektir aslında.
Bir nevi.
O belgeye alınması. Evet. Şu anda yani paralel yapıyla zaten bir süredir algı öyleydi ama bundan sonra duyarsız kalan hiçbir kurum olamaz.
Şimdi kurumun duyarsız kalmaması ne manaya geliyor?
Yani gerekeni yapmaması. Bazı kurumlarda halen bu unsurlar var ve etkili şekilde gereken yapılmıyor. Onları zikretmek istemiyorum isim olarak. Onları da bir anlamda uyarma ve onların da artık bu konuda iyi bir takipte olacağının ifadesi.
Sorumlu manasına mı geliyor?
Evet, evet. Aynı zamanda da bir izlemedir. Yani orada yer aldığında ondan sonra bunun izlemesi de olur. Yani yine Milli Güvenlik Kurulu zaman zaman bunların hepsini Bir anlamda bir değerlendirmesini de ister. Bir anlamda bir hesaba da çeker.
Hı hı.
Dolayısıyla
Bir süre mi var bununla alakalı?
daha titiz bir dönem. Hayır, bir sürede yok aslında.
Evet.
Yani bütün önümüzdeki dönem artık en önemli konularda.
Siz hem sosyoloji konusunda ihtisas yapmış birisiniz ama sahada da siyaset bilimi. Şunu sormak istiyorum Beşir Bey. Baktığınızda siyasetçi olarak da bu yapıya 70'lerde göründü, 80 darbesinde biliyoruz, 28 Şubat'ta biliyoruz, son dönemde, çözüm sürecinde pozisyonları itibariyle sizce neyi hedefliyor? Maksadı ne?
Hedefliyordu demek daha uygun. Çünkü artık o hedefler söz konusu olamaz. Yani bunu herkes biliyor. Bir anlamda Türkiye'de tabii sistemi değiştirecek, devlete çok köklü bir müdahale, güvenlik gibi, yargı gibi, hatta silahlı kuvvetler gibi en önemli mekanizmaların içinde bulunarak yani kendilerinin yönetim mekanizmalarına da hakim olduğu bir dönem.
Mesela sistemi değiştirmekten.
Her yerde olduğu gibi en temel, belki en pratik hedef buydu. Ama bu tabii artık mümkün değil. <coughs> Şu anda doğrusu o dönemler artık bitti. Türkiye'de bunların zemini kalmadı. Yani mevcut unsurlar her yerde biraz da bu psikolojiyi ithal etmek lazım. Yani bunun örnekleri vardır. Yani bazen buna küçük grup veya dar grup veya militan gruplar psikolojisi diye de anılır. Yani artık zemini kalmadığında bile mevcut yapı unsurları, mevcut mensuplarının bir kısmı devam eder. Bir kısmı muhasebe yapar, vazgeçer, kayar ama bir kısmı orada kalır. Bunlar daha katı kısımlardır, daha militan kısımlardır. Ve daha çılgınca şeyler yaparlar artık. Daha radikal, daha ileri şeyler yaparlar. Ben doğrusu şu anda paralel yapıyı öyle bir safhada görüyorum.
Şimdi bunu dağıtılması bir yana ama bir yandan da Türkiye önemli bir tecrübe. Belki dünya için de önemli bir tecrübe.
Çok, çok, çok.
Çünkü eğer iddialar ki bir kısmını işittik. Böyle baktığımızda siyaset bilimi açısından, yani siyasetçi olarak baktığınızda diyorsunuz ki devlette paralel ama ne için bütün bunlar? Yani böyle üzerinde çalışma yapılmış, bilimsel olarak bakılmış bir şey mi?
Yani tabii ne için dediğiniz kendi düşünceleri, istedikleri Çerçevede bir yönetim.
Yapımı.
Biraz önce söylediğim gibi yani başka kanaat, yani kanaat çok fazla onu isimlendirmeye gerek yok.
Yani o konuda bir kanaatiniz var mı? Düşüncesi konusunda.
Şu anda onların yürüttüğü bir şey var tabii. Ama giderek doğrusu o konuda da çok sorular oluştu. Yani uluslararası irtibatları, Türkiye aleyhindeki bazı şeylerle, mahfillerle, lobilerle çok işbirliği yapması, hele şu anda doğrusu daha da yoğun. Bunlara baktığınızda sanki kendisi bağımsız değil de uluslararası bir irtibat içinde Türkiye'de şekillendirme, yönlendirme, sisteme müdahale gibi de birçok boyut doğrusu düşünülebilir. Düşünülüyor zaten, öyle yorumlar var.
Hep mi öyle var olduğunu düşünüyorsunuz?
Sanki öyle.
Öyle mi?
Sanki öyle. Şu anda ortaya çıkan yeni veriler ve yeni yaklaşımlar doğrusu öyle olduğu kanaatini bende de ağırlıkla uyandırıyor.
Peki
Yani sırf yerli bir şey değil. Hele şu andaki konumu çok uluslararası. Yani Türkiye aleyhinde uluslararası alanda şu anda yürüyen bütün olumsuz mekanizmaların içinde en fazla paralel yapı var. Yani Türkiye aleyhinde oralara adeta veri üretiyor veya görüş üretiyor, veri de demeyeyim. Veri çünkü gerçek bir şeydir. Ve bunu bir anlamda tetikleyen, organize eden, bazen finanse eden bir rol oynuyor.
bunun önüne geçtik dediniz ama yine de şunu sormak istiyorum. Sizce ne hayal ediyordu?
Nasıl ne hayal ediyordu?
Yani neyi hayal ediyor? Nasıl bir Türkiye hayal ediyordu?
Yani onu tabii o içeriye girmemek lazım ama yani her ne kadar hoşgörü falan şey olsa da tabii daha kapalı, daha belki kontrollü, daha denetimli, her grupta olduğu gibi.
Böyle bir okuma öyle mi?
Yani açık sistem, siyasetin tartıştığı gibi açık sistem tartışması değil orada. Kapalı bir gelecek tasavvuru var. Kapalı bir sistem tasavvuru var. Dolayısıyla
Yani statüko mu demek istiyorsunuz?
ben statika demiyorum yani kendilerine göre daha çerçeveli. Mesela son zamanlarda Genel Başkanımız dillendirdi. Yani işte Hümeyni gibi bir dönüş falan planlıyordu gibi. Böyle şeyler de düşünülebilir. Ama kendilerine has, kendilerinin istediği, planladığı bir sistem. Belki bunun içinde dini motifler de kendilerinin şu andaki şeylerinde olduğu gibi sistemlerinde olabilirdi. Ama her halükarda şunu ifade etmek istiyorum ben. Bu yapı Türkiye'de sisteme, siyasete, bütün mekanizmalara müdahale etmek isteyen bir yapı.
Ve onun için devlet şu anda tabii kırmızı kitaba alıyor veya bütün kurumlara daha ciddi bir sorumluluk olarak veriyor. Yani Türkiye bu anlamda bunu geçiştirdi artık, şu anda böyle bir risk yok diye de söyleyebiliriz.
Yine de metodolojisiyle ilgili, psikolojisiyle ilgili çalışmalar yapılıyor mu?
Ama bunda yapılır, bunlar yapılır. Tabii yani yeni yeni ve şeyler ele geçebilir, veriler geçebilir. Zaten bazı şeyler yeni çıkıyor. Yargıdaki falan yapılanlar bir olay oluyor. Bakıyorsunuz o zamanlar yapılmış yeni yeni şeyler, malzemeler ele geçiyor.
Geçmişe döndükçe.
Geçmişe döndükçe. Dolayısıyla daha fazla da analiz yapılır bu konuda. Ama şuna doğrusu işaret etmeden geçmemek lazım. Yani Cumhurbaşkanımızın kararlı tutumu burada çok uyarıcı olmuştur ve çok etkili olmuştur. Yani tabii çok birlikte çalıştığım için de çok o psikolojiyi çok iyi bilirim. Yani Tayyip Bey'in kararlı tutumu, yani bir meseleye baktığında o kararlı tutumu çok iyi bilirim.
Nasıl?
Buradaki o kararlılık doğrusu Türkiye'nin üzerinden bu riski, bu tehlikeyi epey uzaklaştırmıştır. Ve şu anda da yine onun dirayeti ve kararlılığıyla bu mücadele büyük oranda yürümektedir. Milli Güvenlik Kurulu'nun gündemine falan gelmesini de biraz öyle değerlendirmek lazım.
Evet. Şimdi bir diğer gündem maddesine geçmek istiyorum.
Evet.
Çözüm süreci malum.
Sizin çok da uğraştığınız konu.
Dün evet benim de
Evet, bizim gibi sizin de çok tabii kafa yorduğunuz, programlarını aldığınız bir konu.
evet bu ülke çok acılar çekti. İnşallah bu acılara son vermiş bir sürecin içindeyizdir.
İnşallah. Evet.
Şunu sormak istiyorum. Dün Milliyetçi Hareket Partisi'nin seçim beyannamesinde neredeyse ilk hedeflerden biriydi. Ama onun dışında az çok bütün partilerin hemfikir olduğu bir konu. Fakat ister istemez mi size sormak istiyorum. Seçim atmosferinden etkilendi mi çözüm süreci? Nasıl etkilendi?
Şimdi doğrusu sadece seçim atmosferi de belki dememek lazım. Son zamanlarda hepimiz biliyoruz. Yani o konuda belli bir durgunluk diye niteleyebileceğimiz bir durum söz konusu. Burada doğrusu seçimle birleşti ama esas ben HDP'nin tutumunun çözüm süreciyle ilgili gelişmeleri çok olumsuz etkilediği kanaatindeyim. Şöyle ki Son zamanlarda, yani o 6-7 Ekim Kobani'den başlayarak HDP'nin yönetim kademelerinde bu konuda tabii çok yanlış şeyler oldu. Toplumu etkileyen, bizim camiamızı etkileyen, partimizi de etkileyen ve çözüm süreciyle ilgili yürüyen mekanizmaları da olumsuz etkileyen, evet,
Elinizi zorlaştıran mı?
zorlaştıran yani olumsuz etkileyen, zorlaştıran tabii hem beyanatlar oldu hem eylemler oldu. Onlar çok daha önemli. Yani tabii seçime doğru ülkenin evrildiği bir dönemde bunlar olduğunda her siyasi parti daha ciddi hesaplar yapıyor. Bunlar toplumsal karşılığı yüksek olan konulardır. Yani seçime doğru çok daha dikkatli olmanız gereken, hem söylem olarak hem attığınız adımlar olarak. Çözüm süreci de onlardan birisi. Doğrusu orada hani bunu konuyu açmışken biraz bir iki boyutunu daha da ifade etmek istiyorum.
Buyurun.
Yani AK Parti olarak yönetim kademeleri, hepimiz bu işin içinde olanlar, yani o konuda en fazla içinde olanlardan en başından beri birisi benim.
Siz de. Evet.
Hepimiz o konuda riskleri aldık aslında. Yani hem AK Parti hem hükümetimiz hem bireyler olarak her türlü riski aldık. Yani büyük bir cesaret istiyordu. Ya ben kendim de şimdi baktığımda geriye, yani Türkiye'de hani en fazla ne yaptınız bu kadar sürede dense en fazla anacağım konu, yani tabular, korkular, yasaklar, onların gitmesi ve yerine daha özgür bir Türkiye, her şeyin konuşulduğu.
Tarihi korkular.
Bu da onlardan birisi. Bu manada biz riskleri aldık ama seçim ortamının kendi havası vardır. Yani onu da gözetmek durumundasınız. Kitleleri gözeteceksiniz. Partilerin bunları, bazı partilerin nasıl istismar ettiğini, işte MHP'yi de andınız biraz önce. Yani neredeyse en önemli konusu seçim ortamında. Yani dünkü seçim beyannamesi diye açıkladıkları şeye baktığınızda belgeye, yani zaten hepimiz onlar uzun süredir ihanetle suçluyorlar falan.
Evet, artık ihanetten söz ediliyor.
Şimdi çok daha ileri bir şey. Yani terörü bitirmeyi tamamen silahlı mücadeleye bindiren, adeta savaşa, iç savaşa bindiren bir yaklaşım.
Allah korusun.
Yani Allah korusun seçmenler de bunu değerlendirsin vatandaşlarımız. Ama HDP konusuna gelince, şimdi doğrusu HDP'ye biz çok büyük kredi verdik AK Parti olarak. Bunu bilinçli söylüyorum bu cümleyi. Yani yanlış değerlendirilmesin. Şöyle bir kredi.
Yani şunu mu diyorsunuz? Bizim açtığımız yolda mesela Selahattin Demirtaş.
Güç. Evet. Güç verdik onlara. Kredinin ötesinde güç verdik. Siyasi meşruiyet alanını genişlettik.
Hatırlayın, çözüm sürecine kadar HDP'nin meclisteki varlığı tartışılıyordu kendi kitlesinde de. Yani artık manasız bir siyasi parti durumuna gelmişti. Öyle değerlendiriliyordu da aslında. Çünkü hiçbir fonksiyonu yoktu. Bizim güç vermemizin sebebi ise şuydu. Bunları çok tartıştık. Yani bizim temel hedefimiz ne? Çözüm süreciyle veya daha öncesi demokratik açılım süreciyle mümkün olduğunca şiddeti geriye çekip siyaseti ön plana çıkarma. Yani siyaset konusu.
Yani her şeyin konuşulabilir olduğu bir ülke,
Her şeyin, evet, her şeyin konuşulduğu bir ülke ve bunu, bütün bu sorunları siyaset kurumu ele alsın. Siyaset yoluyla tartışılsın.
bunu karşı tarafın algılamadığını mı düşünüyorsunuz?
Şimdi biz HDP'ye bunun için fonksiyon verdik. Yani şiddete karşı siyaseti öne çıkarmak. Esasen çözüm sürecinde de silahlar gömülsün, işte herkes siyasete gelsin ve konuşsun diyoruz. Ama HDP bunu yapamadı. HDP bunu fırsatçılık olarak kullandı sadece. Kendisine biraz güç devşirdi. HDP'nin yaptığı yani şu anda adeta tekrar şiddete teslim olmak. 6-7 Ekim'le ona bir teslim oldu. Şimdi seçim bölgesinde yine şiddetin gölgesinde siyaset yapmayı çok hevesli. Dün yine mesela Van'da, Başkale'de bizim adaylarımıza saldırı oldu.
Şimdi bunlar evvelden de olan,
Bunlar evvelden de oluyordu ama bu dönem hiç olmaması gerekiyor. Ve orada tabii güvenlik boyutu falan var. Onları da biz çok uyardık. Dikkatle inceliyoruz. Yani alanda, o bölgede HDP şuna heveslenmesin. Baskıyla ben buralarda seçmeni etkileyeceğim ve oy alacağım. Buna müsaade etmeyeceğim.
bir yandan provokasyon ihtimalleri de var mı Beşir Bey?
Çok, çok. HDP eğer tasvip etmiyorsa çıkıp açıklayacak. Ve uyaracak. Ama HDP şu anda Kandil'in emrinde gibi ve yine oy alırsa şiddetin gölgesinde oy almaya çalışacak. Bu onu meşru bir siyasi parti yapmaz. Özgür iradesiyle vatandaşın oy kullandığı bir seçimde oy alıyor olmaz. İkincisi tabii, yani doğrusu çözüm süreci. Şimdi son günlerde ben işte bu konularda görev alan bir arkadaşın Ankara'dan da aday oldu. Yani bir milletvekillerinin açıklaması çok makul zeminlerde görünen bir arkadaş.
Ben şimdi o açıklamayı söylemek istiyorum.
Evet, lütfen buyurun.
Karşılığını da sormak istiyorum. Diyor ki Sırrı Süreyya Önder, süreç ki kelimelerle de arası iyi olan bir siyasetçi Sırrı Bey, süreç an itibariyle hükmünü yitirmiştir.
Tabii, tabii.
Şimdi bu an itibariyle zaten manasını size soracağım. Bu hükümet tarafında da karşılığı olan bir cümle mi? An itibariyle.
Asla karşılığı olan bir şey değil. Yani yine çok o şeylerle, belirgin cümlelerle ifade etmek istiyorum. Çözüm süreci hükümetimizin bir projesidir.
HDP'nin bir projesi değildir. Çözüm sürecini başlatan, yürüten biziz. Ve biz o konuda çok kararlıyız. Ve muhatap olarak da milleti hep aldık. Arada mekanizmalar olabilir yürütmek için. Tabii olacaktır.
Başka ülkelerde olduğu gibi.
Yani ama biz bu konuda çok kararlıyız. Başbakanımız bu konuda kararlılığını ifade etti. Daha 2 gün önce Cumhurbaşkanımız devletin başı Diyarbakır'da kararlılığını ifade etti. Dolayısıyla çözüm süreci bizim en temel projelerimizden. Bu ülkenin geleceği için çok önemli gördü. Hepimiz için çok önemli. Ha, seçim döneminin getirdiği biraz önce ifade ettiğim sebeplerle ve biraz da tabii burada devreye koyduğumuz, rol verdiğimiz HDP'nin tutumu sebebiyle.
Biraz da herkes oyunu konsolide etmeye mi çalışıyor?
Yani oyunu konsolide etmenin ötesinde onların tutumu tabii bu safhada biraz durgunluk getirdi. Seçimden sonra biz onun yürütücüsü yine olacağız. Tabii onlar burada rol almak ister istemez onu kendiler bilirler. Burada Sırrı Süreyya Bey bu konuda bizim de değer verdiğimiz ve bu konuda gerçekten ciddi roller üstlenen bir arkadaşımızın böyle açıklamaları son günlerde çok doğrusu yadırgıyorum ben. Yani geniş kitlelerde bu konuda tereddütler varsa onları giderecek durumda olan arkadaşlardır bunlar. Yani bugünün konjonktüründe
Seçim ortamı dahilinde de yadırgıyor musunuz?
nasıl?
Seçim ortamı dahilinde de.
Seçim ortamında da yadırgıyorum. Biz seçim ortamı gereği çözüm sürecini zayıflatıcı, milletin bu konudaki beklentisini adeta olumsuzlaştıran bir şey söylemeyiz, söyleyemeyiz. Bu uygun değil. Bakın bu konsolide oldu, bunu millet kabul etti. Millet bu konuda artık eskisi gibi düşünmüyor.
Bütün partilerin tabanlarında aşağı yukarı bunu gözlüyor musunuz?
Ve bunun için büyük emek harcadık. Tabii buna çok emek harcadık. Bunun yasası çıktı mecliste. Bütün bunlardan sonra şu an için bitti falan gibi ifadeler, yani çözüm sürecini anlamamak veya ifade etmek istemiyorum Sırrı Bey için ama yani böyle kötü niyetli falan şeyler gibi geliyor bana. Yani eğer varsa konjonktürel sorunlar, konjonktürel soruna işaret edersiniz. Bir de şu, yani siz bunu çok iyi biliyorsunuz bu konularla, yani çok ilgilisiniz gazeteci olarak, düşünce insanı olarak. Bu tür mekanizmalar, bu tür çalışmalar daima iniş çıkışlarla yürür.
Evet.
Ben onu her zaman ifade ediyorum. Yani vatandaşlarımızı da hani kötümser etmemek, yani zaman istiyor, gelgitler olur, problemler olur, bazen kesintiye uğrayacak endişeleri olabilir.
İra, İngiltere 13 yıl sürdü.
Ama burada sabır ve dirayet gerekiyor, kararlılık gerekiyor.
İnanmak gerekiyor.
İnanacaksınız. Dolayısıyla bugün burada bazı sorunlar olmuş olabilir.
Bu işi yürüten, bunun öncüleri durumunda Sırrı Süreyya gibi eğer biz onu öyle görüyorduk, öyle kendisi de görüyorsa böyle böyle açıklamalar yapamazlar. Dolayısıyla biz kendi açımızdan söyleyeceğimiz şudur. Biz kararlıyız. Devlet olarak, hükümet olarak çözüm süreci milletimize mal olmuştur. İnşallah bunu yürütmek için her çabayı göstereceğiz.
Beşir Bey,
Seçimden sonrası kaldığı yerden her şey devam edecek diye söylüyorum.
hazır halk desteğinden de söz etmişken sürece baktığınızda Ana Muhalefet Partisi'nin beyannamesinde de <coughs> bu konuda bir takım vaatler var.
Evet.
Baktığınızda bu tabandaki desteğin, tabandaki onayın diğer partilere de yansıdığını, mesela Ana Muhalefet Partisi'ne de yansıdığını düşünüyor musunuz?
Yani ben düşünüyorum, yani CHP'yi daha bu konuda daha makul yerlerde hep gördüm. Daha da görmek istiyoruz. Nitekim çözüm sürecinin yasası diye, anayasası diyebileceğimiz o yasada da mecliste CHP destek verdi.
O konuda duruşunda bir değişiklik,
Destek verdiler ona, yani %80'inin desteğiyle çıktı meclisten. CHP'nin şu andaki tutumunu da yani bu konuda kararlılığı sürüyor. Yöntemlerle ilgili eleştirisi olabilir. Seçim ortamının gereği bazı beyanatları var doğrusu ama yani CHP bu konuda birlikte hareket edebilecek bir yerdedir her zaman, öyle gördüm.
bir sorun olduğunu ifade ediyor.
Ediyor, evet.
Evet. Beyannamede şimdi demokratikleşme süreci üzerinden konuşuyoruz, işte çözüm süreci bunun bir parçası.
Parçası.
Beyannamede AKParti demokratikleşme sürecinin devamına sıklıkla vurgu yapıyor. Siz parti olarak baktığınızda Türkiye'nin demokratikleşme sürecinde hemen 7 Haziran'dan sonra muhakkak yeni anayasa, ama onu birazdan soracağım. Siz baktığınızda ilk sorun alanı nedir?
Yani demokratikleşme alanı deyince tabii hepimizin düşündüğümüz artık anayasa.
Evet.
Yani zaten
Onun üzerinden.
bütün partilerde de bunu görüyoruz. Biz kendimiz doğrusu yine bu seçimde en temel husus olarak sivil anayasayı, yeni bir anayasayı, anayasayı değiştirmek değil, yeni bir anayasa. Ama doğrusu demokratikleşme, özgürlükler, insan hakkı, insanın odakta olması anlamında yani seçim beyannamemizin ilk kısmını, en azından ilk giriş kısmını vatandaşlarımızın, düşünce insanların okumasını arzu ederim. Yani orada bir şey vardır adeta müthiş bir şu 13 yılın değerlendirmesi vardır. Çok etkili bir değerlendirme. Yani bir manifesto gibi bir şeydir ve geleceğe bakışımız vardır. Ya, evet.
Şimdi geleceğe bakışınızı isterseniz böyle daha kolay olacak. Yeni anayasadaki düzenlemeler üzerinden alayım.
Evet.
Osman Can yayında 1921 Anayasası'nın bu defa batılı referanslar alınmayacak, sadece 1921 Anayasası büyük ölçüde referans alınacak dedi. Şimdi seyircilerimize de gösterelim. 1921 Anayasası 3 sayfa.
Güzel.
Çünkü hepimiz biliyoruz ki artık anayasada maddeler ne kadar fazla olursa hareket yeteneğimiz o kadar sınırlı.
Evet.
Neden 1921 Anayasası?
Şimdi tabii yani biz tabii doğru 21 Anayasası'na biraz değiniyoruz.
Yani karakteri nedir 1921 Anayasası'nın?
Çünkü daha çoğulcu bir yapıyı öngören, daha liberal, daha sivil bir anayasa herkes biliyor. Çok kısa sürede değiştirildi maalesef. Yani pek uzun ömürlü olamadı.
Evet, hemen.
Yani ilk meclisin yaptığı anayasa
Ama bu bir yandan da Kurtuluş Savaşı'nın yansıması bir anayasa.
evet, evet ama yani çok uzun tahammül edilmedi ona. Yani bizim tabii imparatorluğun o çoğulcu yapısını da bir anlamda, o günkü idari yapısını da, bir anlamda özerk yapısını da, özellikleri falan da gündeme getiren, yerel yönetimleri ön plana çıkaran daha demokrat bir anayasa.
Kuruluş felsefesi deyince niçin bunu anlamıyoruz Beşir Bey?
Şimdi tabii o anlaşılmamış. Ondan sonra o terk edilmiş. Ondan sonra da işte bildiğimiz dönemlerde daha çok kontrol hedefli, yani bireyi, insanı, toplumu kontrol etmeyi hedefleyen anayasalar yapmışız biz.
Evet.
Yani onu özgürleştiren değil, onu koruyan değil, onu kontrol eden. Yani devletin kontrolünü esas alan, devleti güçlü tutan. Ha şimdi ilk defa bir sivil anayasa işte fırsat doğdu ama 24. dönem parlamento bunu başaramadı.
Şimdi 1921
Dolayısıyla biz şimdi yeni anayasada tabii evet 21 anayasası referanslardan biri ama yani o yıllar değil, Türkiye'de çok değişti.
muhakkak ama ruh olarak
Ruh olarak evet, yani bizim anayasalar içinde, bizim bugüne kadarki anayasalar içinde belki şu anda referans alınabilecek tek anayasa.
ruhuna en çok benimsediğimiz anayasa. Baktığımızda Milliyetçi Hareket Partisi de anayasa ile ilgili görüşünde maddelerin sınırlı tutulması gerektiği konusunda hemfikir.
Evet, evet.
Herhalde bu konuda bir güçlük yaşamazsınız bu sefer parlamentoda diye düşünüyorum. Çünkü herkes biliyor maddelerin sayısı arttıkça başa geleni.
İnşallah. Evet, doğru, doğru.
Yine 21 Anayasası sizin toplum nezdinde yeni bir anayasa. Üstelik birinin üzerinden bir tamirat değil, yepyeni bir anayasa. Elinizi kolaylaştıran bir şey olduğunu düşünüyor musunuz?
Yani şu manada Cumhuriyet'in, Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşundaki ilk meclisin ilk anayasası olması açısından daha iyi bir doküman ama doğrusu O günden bugüne de çok gelişme oldu Türkiye'de. Yani orada yeni yaklaşımlar, tabii yeni konular var. Dolayısıyla yani 21 Anayasası denmesinin sebebi biraz da 1961 ve 1982 anayasalarına bir tepki anlamındadır da. Öyle de denilebilir.
Peki bunun yeni anayasa teklifi üzerinden gidersek 21 hani çeşitliliğin korunması.
Evet.
Bu demokratikleşme sürecinde sizin yeni anayasa üzerinden elzem gördüğünüz öneriler ve değişiklikler neler diye başlayacağım ama bir iki dakika sonra reklama gitmek üzere.
Evet, yani şimdi orada çok somut şeyler doğrusu saymaktan ziyade şöyle bir genellemeyi ben çok önemli görüyorum.
Buyurun.
Yani anayasa dediğinizde burada esas olan özgürlükçü anayasada insan odaklı olması en temeldir. Yani insanı koruyan, baskılara, önce devlete karşı, sonra bütün baskılara karşı insanı koruyan. Yani anayasanın temel özelliği bu. Bugün özgürlükçü veya daha çağdaş insan merkezli insan.
Vatandaş değil, insan merkezli mi?
İkinci husus, kontrol mekanizmalarının, denetleme mekanizmalarının çok güçlü ve yeterli olması. Yani yönetimi denetleme. Hani bir güçler ayrımı diyoruz, erkler, o erklerin doğrusu yerinin çok belirgin olması ve bir de yürütmenin çok iyi denetlenmesi.
Evet.
Bu mekanizmalar olduğunda siz iyi bir anayasa yapmış oluyorsunuz. Yani demokrasinin özü de bunlarla daha çok tanımlanıyor bugün. İnsan odaklı, güçler ayrımı ve denetleme mekanizmalarının çok yeterli olması. Bunları yaptığınızda iyi bir anayasa çıkıyor. Yani gelecek dönemde sivil anayasada bizim en fazla vurguladığımız tabii bunlar. Ama bu yeni dönemde bir de tabii başkanlık sistemi tartışması var. Yeni anayasada onu da bir kenara koyamayız.
Şimdi oraya geleceğim. Soru olarak hazır bir metin var mı elinizde diye sorup yanıtını almadan küçük bir reklam arası.
Tamam.